Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Şöyle bir yakınlaştırmak isterim tarihi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 11 Kasım 2025. Evet, ben kahvemi içtim. Fincanımı kanalıma abone olan Terazi Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Size ufak bir de açılım yapacağım arkadaşlar. İki tane kehanet destesinden destek alacağım. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Gerisini de tarot desteleriyle tamamlayacağım. Bir saniye, ondan da çekeyim bir iki tane. Şöyle birbiriyle bir harmanlayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle durabilirler. Fincan bakımınızdan sonra artık arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada arkadaşlar videolarımı sabah erken saate aldım. Bir saat daha erken. Eskiden saat 8'de yayınlıyordum. Şimdi 7'ye aldım. Neden derseniz o da şu sebepten. Hani işe giderken dinlemek isteyenler olabilir diye. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Artık bunu zaman gösterecek bana da. Öyle bir karara vardık. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. O yüzden şundan dolayı söylüyorum onu. Şu anda mesela uykudan uyandım. Hemen kahvemi yaptım erken. Çünkü yayınlamak için biraz erken kalkmak gerekiyor ya. Daha sesim bile açılmadı arkadaşlar. Sadece bir kahve içtim. Evet, terazi burcu arkadaşlarım. Enerjimizi gönderdik. Şöyle bir içini de göstermek isterim size açıkçası. Görmek istersiniz belki. Bir adımınız var dışarıya. Güzel bir adımınız var. İkisi de birbirini tamamladı. Çünkü biri hızlı hareket eden bir oluşum, biri de tertemiz, bakın su gibi çıktı. Evet, şöyle bir bakalım fincanın içine arkadaşlar. Bazı konularda bir uyanış yaşayacağını söyleyebilirim. Özellikle böyle hani yarım kalmış bir şey bu. Bu aklındaki bir fikir olabilir ya da içten içe acaba denesem ne olur dediğin bir şey. Eğer harekete geçebilir sen, madem aklına bu kadar sıkça düşüyor, dene. Denemekten zarar gelmez. Ufak bir destek lazım sana bu işe girebilmek için. Sana benim dene demem bile yeterli olabilir. Minik bir ilham. Bak bu ilhamı da verdim sana. Yaparsın ve yapacaksın. Açıkçası hani buradaki simgeler küçük bir adımın büyük bir değişime yol açacağını söylüyorlar. Onu söyleyeyim. Zaten yolların açık. Sadece hani bir zaten hani kafanda kurduğun bir şey bu. Sadece Bir adım atman gerekiyor. Burada yolda arkadaşım, görebiliyor musun bilmiyorum. Yakınlaştırıp bakabilirsin. Bir ayağını kaldırmışsın adım atmak üzere. Onun altında zaten hani fikrin oluştuğunu görebiliyoruz. Bu fikir bir mantar şeklinde çıkmış. Zaten o fikri falan aşmış gitmişsin. Yolun yarısına varmış gibi bir haldesin. Onu söyleyeyim. Ne yapacaksın? Ufak ufak, çok hızlı bir şekilde değil. Ama emin adımlarla gideceksin. Burada çünkü yukarıya doğru bir yükseliş görüyoruz. Bakın görürseniz. Zaten arkadaşım deveyi de gördünüz mü dipte? Bildiğiniz üstü yük dolu. Onun da getireceği bir gücü de görüyoruz burada. Evet, rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız ve bu rahatlığınız herkes tarafından da görünecek. Özellikle kalple ilgili bir rahatlamanız var. Çünkü kalp haneniz çıktı burada. Bildiğiniz tertemiz. Tabii kalbinizde de <clears throat> bir şey var. Şöyle ufacık bir nokta belirtti. Güzel bir şeyler. Onun altında da gitarı görüyor musunuz arkadaşım? Sesli çalgılar. Etraftaki herkesin sesinizi duyacağınızı, mutluluğunuzu duyacağının işaretidir açıkçası. Bakın bir kişiyle sevgi konusunda bir ortamınız olacak. Ortada bir kalp belirmiş arkadaşım. Güçlü bir şey mi? Güçlü bir şey. Karşınızdaki figür güçlü mü? Çok güçlü. Onu da söyleyeyim. İkinizin beraberliği, eğer yalnızsanız tabii bu anlattığım kısım sizi ilgilendiriyorsa çok bereketli olacak. Çünkü tepenizde bereketin simgeleri var. Evet, bir yolda buluşmanız gerçekleşiyor bu insanla. Belki şu anda ayrı yerlerdesiniz. Bir uzak bir yerde, şöyle bir hani mesafe olarak uzak bir yerlerde bir buluşmanız görünüyor açıkçası. Şöyle altlara doğru baktığımızdaysa zaten ferahladığınızı, bir 9 rakamı çıktı arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla. 9 hafta veya 9 ay içinde bir oluşumun içine gireceğinizi, yeni bir oluşumun içine gireceğinizi. Çünkü bir de civciv belirdi arkadaşım dipte. Evet, yani evet, ne demiştik en son olarak? Yeni bir şeyler var. Evet. Bir adım atarsan büyük değişime yol açacağınızı söylemiştik. Bu adımı atacağınızı da söylemiştik. Evet. Yani bilirsiniz siz de ufacık bir söz bile hani bütün niyet kapılarını açmaya yeter. Ben size bunu söylemiş olayım. Bir uyarı da çıktı arkadaşım. Burada bir maske de var. Hani bu da demek ki yakın çevrende, etrafında kendini böyle olduğundan hani farklı gösteren bir kişi olabilir. Yani sana dikkat diyor. Böyle çok görüştüğün, her şeyini anlattığın biriyle ilgili sezgilerine güven. Çünkü her yüz arkadaşım dost değildir ama şu da var ki senin iç gözün açık. Kim samimi, kim sahte Fark edeceksiniz zaten. Şöyle bir tabağınızı çevirelim. Kameramıza da bakalım. Bayağı gitmişiz. Tarot da açtım size. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Bir çevirelim. Tek dilek tutarsanız ve gördünüz mü dileğiniz? Bu iki kişiyi ilgilendiren bir dilek. Hızlı bir şekilde. Hani bir 9 rakamı görmüştük, hatırlıyor musunuz arkadaşlar fincanınızın içinde? 9 hafta 9 ay. Belki hani ilk adımı atılması 9 hafta, tamamını erdirmesi 9 ay olabilir. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. İçini ısıtacak haber yolda. Bence hazırsın yani bu güzellikleri almaya da. Sonunda artık böyle son yaşadıklarının baskısı, hani o sıkışmışlık hissi ve sürekli mücadele halin artık yerini ne yapacak? Cesaretle önüne çıkmaya ve kendi yolunu çizmeye bırakıyor. Şu an böyle içinde bulunduğun süreç hani belki pek de kolay değil. Belki biraz sana zor geliyor. Bir yandan hani böyle bir harekete hazırlanırken diğer yanda sorumluluklar var ama her duruma rağmen hedeflerini yeniden şekillendirmeye, güçlenmeye, kendini ispat etmeye doğru yol alıyorsun. Kendine inan, savaş, çekinme ve en önemlisi artık gerçekten neyi isteyip istemediğine karar ver. En büyük etken burada senin vereceğin karar. En önemlisi de o. Evet, şu an bir kapı kapandıysa eğer ileride çok daha büyük kapılar açılacak. Yılın başıyla birlikte zaten hani senenin sonuna da yaklaştık. Şurada hani 1,5 ay kadar bir şey kaldı arkadaşlar. Şu an yaşadığın tüm mücadelelerin karşılığını alacak, tüm çabanın meyvelerini toplayacaksın. Çünkü açıkçası meyveler olgunlaşmaya çoktan yol aldı bile. Bu sebepten sakın yılma, gücünü koru demek istiyorum sana. Bir de arkadaşım bir kısmet var. Böyle hani koptu kopacak. Bakın şurada altta görüyorsanız eğer bir tarafı kalmış. Bir hani açılma var. Onun müjdesi önden gelecek de diyebilirim. Çok az bir süreci kalmış. Eliniz bollaşacak, rahatlayacak. Onu da söyleyeyim. Bir de anahtarınız çıktı şurada. Bu ne anahtarı arkadaşlar? Hani takım anahtarları olur ya. Hani ev anahtarı değil. O da böyle pek çok şeye yarar. Hani belki bir kapı anahtarından daha iyi bile olabilir açıkçası. Daha hani işareti daha belirgin olabilir açıkçası. Evet arkadaşlar, İmparator ve Kader Çarkı çıktı. Evet. Ne diyor Kader Çarkı arkadaşım? Öncelikle onu bir şey yapayım sana. Devran dönüyor diyor. Ve bu senin lehine işliyor. Artık böyle Kader çarkı geçmişte verdiğin emeğin ödülünü sunmak için dönmeye başladı. Zaten o onu da gösterir, siz bile anlarsınız. Fincanınızla da uyumlu çıktı. Aşk olsun, para olsun, sağlık olsun, hepsinin enerjisi birbirine karışıyor. Zaten öyledir. Hani bir şey yolunda gitmeye başlayınca siz de bilirsiniz. Hepsi girer yoluna. Bunun tam tersini de düşünebiliriz ama bu sizin için söylemiyorum. Hani bir şey kötü gidince her şey de kötü gider ya. Sadece hani şey olarak, örnek olarak söyledim. Zaten sizinki iyiye doğru bir dönüş. Hayatın akışı senin tarafında şekilleniyor, onu söyleyeyim. Sessiz kaldığın o konu var ya, en nihayetinde görünür olacak. Çünkü evren hani böyle senin suskunluğunun arkasındaki gücü duydu ve buna kayıtsız kalmayacak. Şöyle göz göze geldiğin biriyle kadersel bir bağ yeniden yazılıyor. Bu defa aynı hikayede farklı bir bilinçle beraber olmak için açıkçası. Dileğin gerçekleşiyor, hem de böyle hiç ummadığın, hiç beklemediğin bir yerden gerçekleşiyor. Şimdi ne yap biliyor musun? Derin bir nefes al. Çünkü iç huzurun hiç olmadığı kadar seninle olacak. Güç zaten sendeydi. Tam olarak büyüklüğünü idrak edemesen de şimdi tek yapman gereken şey o güce adım atmak. İmparatorun anlatımına gelince de arkadaşım, evren gücünün sahiplenmen gerektiğini söylüyor. Artık pasif kalma yani. Pasif kalmanın zamanı değil. Hayatının kontrolünü eline almalı, kararlı ve sağlam adımlar atmalısın. İkisi de birbirini destekliyor. Gelecek hedeflerinle ilgili büyük bir sorumluluk yüklenebilirsin. Ya da böyle liderlik etmen gereken bir dönem de başlayabilir. Özel hayatındaysa güven, sadakat ve uzun vadeli planlar ön plana çıkıyor. Her şeyi böyle yerli yerine koymak, net sınırlar çizmek. Çünkü imparator arkadaşım sana huzur getirecek. Kariyerde yükseliş enerjisi de aktif çünkü imparator arkadaşım. Yeni bir departman olabilir. Kendi işini kurmak gibi fırsatlar doğabilir. Finansal anlamda da, yani parasal anlamda da sağlam bir planlama yaparsan ciddi kazançlar elde edebilirsin. Disiplin ve istikrar bu dönemde senin en büyük destekçin olacak Terazi burcu arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun diye dileyeyim arkadaşlar. Yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.